Beşiktaş Basketbol Şubesinden sorumlu yönetici Umut Şenol, Beşiktaş Icrypex takımının geçen sezonunu değerlendirirken, önümüzdeki sezonun da planlaması hakkında D H A'ya özel açıklamalarda bulundu. Genç basketbolcular ve üç yabancıyla, sezonu beklenenin üstünde bir performansla bitiren Beşiktaş Icrypex'te, başarının sırrını açıklayan Şenol, göreve geldiklerinde iki virgül yetmiş beş milyon dolar bütçesi olan ama oyuncuların maaşını ödeyemeyen bir şube bulduklarını söyledi. Şenol, hayata geçirdikleri proje ile yerli ve genç oyuncularla beraber, üç yabancı basketçiyle harmanlanan kadronun, tecrübeli koç Ahmet Kandemir'in, disiplini yönetiminde başarıyı yakaladığını ifade eden Yuzon içinde Tofaş ile oynadıkları ve kural hatası itirazında bulundukları maçın kararının çok geç verildiğini dile getiren Umut Şenol, federasyonda aslında bizim haklı olduğumuzu düşünüyordu ama sonucu tescil ettiler. Tahkim ise kararını çok geç verdi. Yani adalet gecikti. Biz play-off'ta Tofaş serisini kaybetseydik durum çok daha karışık bir hal alabilirdi. Umut Şenol önümüzdeki sezonun planlaması için de, Beşiktaş Basketbol Şube Sorumlu Yöneticisi Umut Şenol'un D H A'ya yaptığı özel açıklamalar şu şekilde.